Ayvalık'tan EuroCup şampiyonluğuna. Bir bakıyorum işte yok Ayvalık'ta doğdu falan yazıyor. Ya dedim okey ben Ayvalık'ta doğdum da diğerlerinin hepsi Paris doğumlu falan da benim mi haberim yok diye yani. Darüşşafaka'dan ayrılmak benim için çok zor bir karardı. Gerçekten bu kararı verirken çok zorlandım.
İlk grup maçında da o tribünde lisedeki çocuklar vardı. Senin arkadaşların vardı.
İkimiz için çok eğlenceli ama üçüncü şahıslar için tehlikeli bir ikili olabiliyoruz Ender abiyle. Ümit abi dedi ki hazır ol dedi. Ümit abi diyorum yani hazır ol da. <laughs> Hani 20 sayı olmuş dedim, hazır olsak ne olacak diye.
Kia, movement that inspires.
Sokrates'ten herkese merhaba. Kia'nın katkılarıyla hazırladığımız Konfor Alanı'nın yeni bölümünde sizinle birlikteyiz. Bugün bir konukla yapacağız programı. Sevgili Doğuş Özdemiroğlu bizlerle. Onun kariyerini, kariyerinin ilham veren noktalarını elbette konuşmaya çalışacağız. Öncelikle hoş geldin Doğuş.
Hoş bulduk. Sen şimdi böyle girince biraz heyecanlı oldu. Daha önce rahattık şimdi kayıttan önce.
Ya hiç rahat olmayacak bir durum aramızda olduğunu düşünmüyorum.
Aynı rahatlığı koruyabilirsek güzel bir program olur.
Burada senin nasıl bir rahatsızlığın var saçınla alakalı ve sesleneceğin şeyler var, söyleyeceklerim var bu konu hakkında diye biliyorum.
Saçları kendim yaptım tabii de normalde berbere gidecektim. Ama berberim çok çalışkan olduğu için salı günleri dinlenmeyi tercih ediyor. Bugün de o güne denk geldik.
Off günü değil.
Off gününe denk geldik. Sağlık olsun. Yani saçımla ilgili bir şey olursa iki tıraş falan alırım ben ondan şimdi.
Evet, yani bir yorumlara kötü bir şey gelirse bununla alakalı göstereceğinden eminim.
Tabii. Onun bir cezası olur yani.
Hayatına yeni de bir sürece girdiğin dönemde aslında yeni dönemi için ilk programı yaptığımızı öğrendim. Hayırlı olsun diyorum. Evlilik yoluna girdikten sonra.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Evet, yüzüğümüzü de taktık. Benim de yüzüklü ilk yayınım diye öyle bir başlangıç olsun bakalım. Devamı güzel olur inşallah.
Evet, bize Sokrates'e kısmet oldu diyelim. Sana bu sezonla alakalı tabii sormak istediklerim var. Aslında kariyerinde yeni bir sayfa açtığın sezon aslında çok zor bir karar verdin yani. Daçka'dan ayrılma kararı. Gelen takım, teklifi yapan takım hangi takım olursa olsun zor olacağını düşündüğüm bir nokta benim için senin adına. Ama sonrasında tabii sakatlık, bir talihsizlik. Henüz o Daçka sonrasında tekrar EuroLeague sahnesine Efes'le çıkamadın, sahaya dönemedin ama sezon senin için nasıl gidiyor, takım için nasıl gidiyor? Öyle dilersen başlayalım.
Ya söylediğin gibi aslında hayatımda birçok şey değişti. İlk başta Darüşşafaka'dan ayrılmak benim için çok zor bir karardı. Gerçekten bu kararı verirken çok zorlandım. Ama hedeflerine ve antrenörüne inandığım bir kulübe geldim. O yüzden açıkçası o hüznümün yanında çok heyecanımın da olduğu bir sezon ve çok sezon başlangıcı için de heyecanlıydım. Ama dediğin gibi çok talihsiz bir sakatlık yaşadım. Sonra bir pozisyonda neredeyse bütün hayatım, bütün yaşantım, her şeyim çok değişti. Ama sonra aslında yaptığımız sporun içinde bu tarz şeyler de olduğunu hatırladım ve oradan önemli olan düştüğümüz yerden çok daha iyi kalkabilmek. Ondan sonra bütün enerjimi ve zamanımı buna harcadım. Yani şu anda hala harcamaya devam ediyorum. Ya tabii EuroLeague'de aslında şu anda sıkıntılı bir süreçteyiz. Yani çok daha iyi bir yerde olmak, sezon sonuna özellikle playoff dönemine iyi bir sıradan girmek, hatta ev sahibi avantajıyla girmek hedefiyle çıkmıştık. Ama dediğim gibi sadece benim sakatlığım değil, üst üste çok fazla sakatlık yaşadık. Ve gerçekten ard arda maç oynadığınız dönemde bu kadar sakatlık yaşadığınız zaman ister istemez takıma da olumsuz etkileri oluyor. Yani oynayan oyunculara aşırı yük biniyor. Acayip sıkışık bir maç takvimi var. Tabii öyle olunca da istemediğimiz sonuçlar aldık. Ama günün sonunda baktığımız zaman ben gerçekten kadro kalitesi olarak da basketbol olarak da iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum.
Peki hani sen daha parkeye çıkamadın ama takım içerisinde nasıl bir rolün olduğunu gördüğümüz noktalardan biri soyunma odasındaki ritüeliniz. MVP'yi anons etmen, biraz Mustafa Özben'i <laughs> belki ileride taca çıkaracak seviyede anonslarınla sahne alıyorsun. O fikir nereden çıktı? Senin takımla birlikteliğini nasıl etkiliyor?
Tabii biraz Mustafa abiden dinleye dinleye artık şimdi oynamadığım için sürekli <laughs> dışarıdan başka şeylere de bakmaya başladım normalde.
Yan şeylere.
O aslında bu sene çıkmış bir şey. EuroLeague maçlarını kazandıktan sonra hatıra tablosu gibi bir şey o. Her maçtan sonra maçın sonucu ve o gün kim MVP olduysa board'a da imzasını atıyor.
Hı hı.
İlk bir board girdiğinde ben de işte sordum bunun olayı nedir diye. İşte MVP olacak falan, işte MVP olan imzalıyor diye. Ondan sonra Erdi var bizim kulübümüzde çalışan. Erdi bana söylemişti.
Hı hı.
Dedim ben anons ederim diye. Ondan sonra baktık kazandıkça çok şeye başladı. Ritüele dönüşmeye başladı. Öyle aslında çok ani bir şey çıktı ama ona da bir Dodo time olarak <laughs> eklemeye başladık yani oraya. Sonra herkesin de hoşuna gitti.
Peki burada hemen şöyle bir virgül koyalım. Kia ile ilham veren hareket bölümümüze geçelim. Orada tabii senin kariyerini konuşmaya devam edeceğiz. Kia ile ilham veren hareket bölümünde aslında tabii biraz artık sınırları da genişletmeye başladık bu programda. Ben biraz senin hani kariyerinin başlangıcından gidiş yoluna burada dikkat çekmek istiyorum. Tabii ki Daçka'da basketbol kültürü her zaman var. Bu işin hani ilkokulda da lisede de var. Sonrasında da takıma giden bir köprü oluyor ama herkes o takıma giden köprüyü Geçemiyor diyebiliriz. Yani kimse öyle kolay kolay EuroCup şampiyonluğu yaşamıyor. Ligde playoff seviyesinde en üst seviyede oynamıyor. Ardından da Euroleague'e böyle transfer yapmıyor ama senin o kariyer yolunu birçok yerde anlatman, bir kez daha aslında o Daçka'dan geçen yolculuğu dinlemek isteriz Doğuş.
Tabii basketbol aslında Darüşşafaka'yla birlikte başladım. Çünkü okulu kazandıktan sonra gelmiştim Darüşşafaka'ya.
Cunda'dan tabii.
Aynen Ayvalık'tan. Çok basketbolla bir alakam yoktu ama sonra tabii gelince kulübün okulun o tesislerini görünce, öyle bir spor salonu olduğunu görünce ister istemez oradaki her Darüşşafakalı basketbola olan ilgisi artıyor. Benim de bu sayede basketbola olan serüvenim başladı. Ama sonraki süreçte dediğim gibi, çünkü okulda çok zorlu bizim eğitim hayatımız olduğu için belirli ortalamaların üstünde her sene derslerini tutturman gerekiyor. O yüzden de ikisini bir arada götürmek gerçekten çok zordu. Ama bir yerden sonra karar vermiştim yani liseye geldikten sonra ben basketbolcu olmayı istiyorum ve olmak için elimden geleni yapacağım diye. O kararlılığımla birlikte o şekilde devam ettim. Bir de ilk ben maçıma çıktığım zaman lise 3'teydim. Bütün hani normalde benim tribün lideri olduğum bir şey vardı orada.
Grup var.
Grup vardı. Ben oradan tribünden aşağıya indim direkt yani şeydeyken. O yüzden o zamanki heyecanım acayip yüksekti yani.
Lise 3'teyken zaten lig çıkıyorsunuz.
Evet, ilk işte
<laughs> Yani basketbol Süper Ligi'ne bugünkü çıkıyorsunuz.
ve o sene de çok iyi bir kadromuz vardı. Yani çok iyi bir yatırım vardı o sene bizim takımımızda. Antrenörü de Orhun abiydi ve acayip bir süreç başlamıştı benim için. Bir anda televizyonda izlediğim oyuncular ondan sonra gelip bizim takıma geliyorlar. Acayip bir yapılanmayla birlikte. Üstüne onların arasında maça çıkıyordum. Ondan sonra tabii onun heyecanını ve zevkini aldıktan sonra artık bırakması kolay değil tabii.
Ya bir de hani şu açıdan da farklıdır belki. Sen lise 3'tesin sonuçta, okula gidiyorsun, bir yandan antrenmanlara, maçlara çıkıyorsun. O soyunma odasının havası, yani veteran oyuncular da var. Onlarla bir lise öğrencisi olarak aynı soyunma odasında olmak nasıldı?
Tabii canım, ertesi sabah okula gittiğimde herkes sorular soruyor şimdi. O nasıl? Bu ne yapıyor? <laughs> Ondan sonra işte toplantı nasıl oluyor? Birazcık daha yumuşatayım artık soruları da.
<laughs> Her zaman tabii çok düşük volümlü toplantı olmuyordur diye düşünüyorum.
<laughs> Her zaman. Evet. Yani işte çok merak ediyordu herkes. Ben de aşırı merak ediyordum açıkçası. Benim için de hem yaşayarak öğrendim hem de arkadaşlarımla paylaştığım bir süreç oldu. Onun devamında da dediğin gibi EuroCup şampiyonluğuna kadar giden, oradan Euroleague'e giden bir Darüşşafaka serüveni. Yani o kadar çok, bir de sadece bu A takımda geçen serüven bu arada.
Bir de altları, alt yaşları var.
Hani altyapı, ben minik takımdan beri Darüşşafaka'da oynuyorum ve işte aslında orada çıktıktan sonra o çocuklara örnek olmak, öyle bir yolun çizilebileceğini göstermek. Ya benden önce de yapanlar vardı tabii ki, Darüşşafaka mezunu olup Yalçın abiler.
Ama işte son zamanlarda birazcık daha unutulmuştu. Aslında onlarla birlikte hem onların basketbol sevgisini, hem kulübe olan sevgisi, hem okula olan sevgisi, hem o gelip desteklemeleri, o takımın başarılı olunca o mutluluklarını gördüm yani.
Herhalde o misyon da hiçbir zaman hani bırakmayacağım bir şey olacak senin için.
Tabii canım, o artık benim şeyim yani, kimliğim yani, öyle diyebilirim.
Tribünü de hatırlıyorum ben senin tribünden indiğin, sahaya geldin. Daha sonra EuroCup zamanında sizi hani yolculuğun en başından beri destekleyen, tabii ki yol finale doğru gittikçe daha seyrek gelenler de, belki Daçka taraftarı olmayan basketbol severler de o tribüne gelmeye başladı ama yani ilk grup maçında da o tribünde lisedeki çocuklar vardı, senin arkadaşların vardı. En unutamadığın an veya sezon o sezon muydu yoksa başka bir şey de söyler misin başka bir sezonda?
Yani o sezon tabii ki çok, hani onu saymazsam olmaz ama hani o çok klasikleştiği için özellikle benim Bayern Münih maçı kariyerimin de dönüm noktasıydı o benim için.
Oraya da geleceğim birazdan. Şimdi hepsini anlatma hemen.
Ama o dönem dışında başka bir şey düşünecek olursam Türkiye Kupası finalimizde vardı bir tane kaybettiğimiz. O maça da çok üzülmüştüm aslında. Ama ondan sonraki sezonlarda da hep yani benim için hepsinin hikayesi çok ayrı ayrıydı. Diyorum Euro Cup'tan sonraki sezon Euroleague'de oynadık. O sezon acayip tecrübe kazandığım bir ligdi. Ondan sonra o kazandığım tecrübeleri devamında da sahaya yansıttığım bir özel bir 2-3 senem geçmişti en son 2-3 sezonunda. O yüzden hepsinin hikayesi farklı bende.
Zaten hani o son sezonda iyice liderliği de aldın. Hani çok daha volümlü yüksek sayıda üçlük kullandın. Yüksek yüzdeye, daha yüksek yüzdeye üçlük kullandığında bir sezondur.
İşte yüzden tabii ara sıra değişiyor.
<laughs> O maç maç olur.
<laughs> İlk senin anlattığım bir tane ilk maç vardı, hatırlıyor musun? Bir maçta o Bahçeşehir maçı vardı. 34 sayı atmıştım. O gün de ne olduğunu ben de çok anlamadım hala. <laughs> Geçemiyorum hala onu.
Ya ben
Bir yerde geçmem gerekiyor artık.
<laughs> kariyer rekorunu dönünce artık muhtemelen ki o da yaza doğru bu sezon olacak gibi değil mi?
Evet. Yani bu sezon sonuna doğru yetişme hedefim ve planım var.
Yani ben tekrar rekor kıracaksan senin maçlarını anlatmaktan gurur duyarım açıkçası. Onu da.
Yani baktık olmuyor. En son özel bir ricayla <laughs> bir maçta kıracağız.
Ya Bayern Münih maçını söyledin. Tekrar onu kontrol ettim. Zaten o maçta da ben anlatmıştım. O açıdan o sezonki maçlarda olmaktan çok şanslı hissediyorum zaten kendimi. Grupları, yani iki tur grup aşaması vardı o sezon Euro Cup'ta. İki grup aşamasını geçtikten sonra çeyrek finalde Budućnost'a karşı iki maç oynamıyorsun. Bayern Münih'e karşı ama 20 sayı geride kapattığınız bir devre. Neredeyse 20 sayı. İlk devrede de oynamıyorsun o maçta. Ama ikinci yarıda 19 dakika oynuyorsun ve 20'den geri dönen bir Daçka var.
Ben sana daha komik bir şey anlatayım aslında. Sadece o iki maç değil, ben çok uzun bir süredir oynamıyordum ondan önce. Ama şimdi maça ısınırken de hep böyle ritüelin olur ya, maç sabah antrenmanından sonra işte iyi bir yemek yersin, sonra uyursun.
Artık dedim ki çeyrek final geçti, grup maçları bitti, yarı finale geldik.
Artık da
<laughs> Artık dedim ki Dodo da dedim yani tam öyle girdim, eve geldim işte uyuyacağım. Dedim ki yani bu kadar da değil yani. Bugüne kadar oynamadık, bugün zaten artık oynamayız. Boşu boşuna uyumama gerek yok diye. Bir tane film açtım. Anneme dedim 2 tane cips ver bana. Bir cips kola bir şeyler <laughs> yiyelim diye. Bugün zaten oynamayacağım bari dedim. Boşu boşuna uyumaya gerek yok. Ondan sonra oradan çıktım da bunların hepsi şey için anlatmıyorum yani. İyi örnek diye değil ama o gün öyle bir şey geldi.
bazen de o rahatlığa gerek var belki.
Çünkü hiç oynamıyordum. Yarı final maçına da geldik. Artık dedim hani birinin vurulması falan lazım maçta oynamam için.
O zaman Bayern Münih de ağır favori. Yani 4 takım arasında ağır favori sonunda.
Tabii. Bayern Münih'te favori, o sene dediğin gibi favori dedim mümkün değil yani. Çıktım oradan gittim gözleme yedim falan, kahve mahve içiyoruz işte şeydeyken. Ama maça da böyle ısınmaya, sonra bir ısınmaya girdim. Bir baktım hiç görmediğim bir kalabalık var o vakitte. Sonra kafayı kaldırdım dedim bugün iyi bir ortam olacak herhalde diye. Sonra maç bir başladı işte. Acayip bir tribün yani o zamana kadar. Hiç görmediğim Darüşşafaka'nın yani o sezonun içinde. Dedim ki içimden ne geçiriyorum bu maçta da oynasak ne iyi olurmuş diye, şu ortam falan hakikaten keyifli diye. Ondan sonra devre arası işte o klasik şey, Ümit abi dedi ki hazır ol dedi. Ümit abi diyorum yani hazır ol da. <laughs> Hani 20 sayı olmuş dedim, hazır olsak ne olacak diye, işte yok dedi. Zaten dedim almaz beni yani bu saatten sonra. Sonra David Blatt dedi ki Doğuş dedi. Ben mi dedim okey koş dedi. <laughs> Sonra maça bir girdim. Onu zaten ondan sonra ne yedin ne içtin o adrenalinle yani 3 tane daha oynardım o maçtan.
Hiçbir. Ki zaten hele o tribünde gördükten, ortamda gördükten sonra.
Tabii o tribünle artık ben motorlu gibi oynuyordum yani.
Peki David Blatt'le ilişkin nasıl? Mesela orada direkt sana dönebilen bir koç. Tabii ki tecrübesi, daha önceki şampiyonlukları tartışılmaz ama hani orada da mesela senle değiştirdi biraz maça.
Hocamın da şanslıdır şöyle oldu. O LeBron James'in antrenörü bir sene sonra bize gelince bir <laughs> hafif bir kültür şoku yaşamıştır diye tahmin ediyorum tabii.
LeBron James.
Çok iyi değil bu arada araları.
Tabii canım, zaten o ayrılmasında hep LeBron James konuşulur.
Oradayken. Ama gerçekten çok iyi bir antrenör yani. Yani çalışınca o çalışma stili, bu basketbol bilgisi gerçekten kendisine hayran bırakacak yöndeydi. Tabii o dönemde David Blatt'le çalışma fırsatı da bulduğum için kariyerimde yine acayip bir nokta olmuştu benim için yani tecrübe olarak.
Sana mesela kattığı şeyler arasında direkt belki bir şey.
Ya basketbolu öğretti hepimize diyebilirim yani.
Ha.
Spesifik yani ondan önce ve sonrası basketbola bakış açısı basket. Çünkü yani böyle bir şey de varmış dediğim birçok örnek yaşadık yani o sene.
O yüzden de iyi bir tecrübe oldu bizim için.
Ya o
Yani oyun bilgisi olarak çok şey kattı bana diyebilirim.
gerçekten hani ilerleyen yaşta bile öyle belki ama daha da genç yaşta öyle bir koçla çalışmak herhalde oyuna bakış açısını insanın değiştiriyor.
Tabii bir de takım kazanınca, başarılı olunca iş çok daha değişik bir seviyeye gitmişti yani.
O sezon cidden sürprizlerden birini yapmıştınız. Önce Bayern, üzerine Lokomotiv Kuban.
Kuban. O da şey çok iyiydi. Sonra biz kupayı kazandık. İşte bir röportaj yapmıştım. Gazeteye bir baktım. İşte Ayvalık'tan EuroCup şampiyonluğuna. Ondan bir bakıyorum işte yok Ayvalık'ta doğdu falan yazıyor. Ya dedim okey ben Ayvalık'ta doğdum da diğerlerinin hepsi Paris doğumlu falan da benim mi haberim yok diye yani. Öbürleri de kendi ülkelerinin ücra köşelerinde doğmuş normal vatandaşlar yani.
Ya bu arada Ayvalık'ta doğmakta da zaten kötü bir şey yok.
Ben de anlamadım ya Ayvalık'tan şey böyle acayip bir <laughs> dramatik bir hikaye oluşmaya çalıştı da orada.
Daha yazlık yerde.
<laughs> Paris doğumlu arkadaşlarla maça çıkmışız yani.
Ya o takımın da tabii yerli çekirdeği de hem çok kuvvetliydi. Her maç herkesten, her maç başka bir katkı, başka bir kahraman çıkıyordu.
Ya işte o, aslında o da şeydi, o rolleri de kabul ettirmek de aslında zor bir iş. Çünkü mesela ben ilk başta sezonun ilk iki ayında falan çoğu maça ilk 5 başlıyordum. Sonra bir 5 ay oynamadım. Sonra çıkıp belirli bir yerde işte Kartal, Mami, Okben, Emircan, Furkan Aldemir, herkes dönem dönem ciddi katkılar verdi yani Türk rotasyonunda. Zaten Scotty'nin acayip bir sezonu vardı yani orada çok da bize aslında çok da J.J.
J.J. Johnson vardı.
Johnson, Michael Eric, Will Cummings, Howard Samuels, bir de James Bell vardı.
Will Cummings.
Ama Scotty çok şeydi yani alıyorduk götürüyorduk. Ondan sonra açılıyorduk yani. Çok acayip bir dönem geçirmişti o zaman.
Şimdi mesela maçlardan öncesi o eski takım arkadaşlarınla görüşmeler nasıl oluyor? Scotty var. Onu da tabii ligde de denk geliyorsunuz ama işte Bonzik Olsen'dan bahsediyordun. O PlayStation'da oynadığınız oyun falan. <laughs> Onlarla nasıl oluyor ortam?
Ona ufak bir şoka uğratmıştım Bonzi'yi. PlayStation oynadık bir gün. Üçüncü periyot baktım yeniliyorum. Tam sağ presler, taktik fauller, <laughs> zonlar falan. Diyor ki dolu diyor bu böyle bir şey değil yani. Ben dedim oyun kuralları içerisinde uyulur sürece dedim. Sistemde izin veriyorsa oynarım diye yani.
Ya Avrupa basketbolu, NBA basketbolu farkının 2K'ya yansımış hali gibi.
Acayip bir karışım yaptırdım ona. Kültür şokuna uğrattım ondan sonra.
Zaten hani koçlar genelde son dönemde özellikle zona biraz daha rakibi şoka uğratmak için vesaire dönüyorlar ya, sen de
PlayStation'a tabii biraz daha kolay. Ben tek oyuncu alıyordum. Arkada dolandırıyordum onu. O zaten hücum edemiyordu. O bilgisayara savundurduğu için.
<laughs> daha kolay olmasından dolayı insanın çok aklına gelmeyen.
Tabii onun bir de hiç aklına gelmiyor. Daha önce karşılaşmadığı bir oyun stili olduğu için sürekli açıl birebir oyna falan yapıyorlar 2K'da.
Ona da bir şoklayıp geri geldik, kazandık.
Şöyle sona yaklaşırken senin hani ilham veren kariyerinden biraz daha o Daçka'yla bağlantıdan bahsettik. Senin için öyle bir figür kim var onu sorayım.
Ya ben çok küçük yaşlarda Ender abiyle tanıştım. Ender Arslan'la.
Programında bir önceki konuydu.
Evet öyleymiş, Ender Arslan'la. Ondan sonra Avrupa'da Spanoulis'i çok severek izliyordum. Sonra kariyerin sonlarına doğru 3 sene Sinan abiyle aynı takımda oynadım. Yani onların hepsini izleye izleye kendime bir tarz yaratmaya çalıştım aslında. Hepsinden biraz bir şey alarak. Ama Spanoulis'i çok Avrupa basketbolunda severek izliyorum yani.
Belki bir gün koç olarak çalışma fırsatınız olur kendisiyle.
Evet, rakip karşılıklı da oynama yetiştim aslında da çok istediğim gibi yetişemedim yani. <laughs> Belki koç olarak dediğin gibi.
Peki Ender Aslan'la sonra hiç aranızda bu konu hakkında diyalog geçti mi bir şeyler?
Ender abiyle zaten sürekli konuşuyorum. Onunla çok, çok fazla diyalogumuz olduğu için <laughs> mutlaka ki geçiyordur.
Ya biraz hani saha dışı karakter olarak da ikinizin de hani eğlenceli olması, güldürmesi vesaire benziyor gibi.
Evet, ben saha dışı karakterini de çok seviyorum. Ender abi saha dışında da çok severim. Onunlayken biz evet aslında ikimiz için çok eğlenceli ama üçüncü şahıslar için tehlikeli <laughs> tehlikeli bir ikili olabiliyoruz Ender abiyle.
Yani o direkt ben de öyle bağlantıyı kurdum açıkçası ikiniz arasında.
Tabii biraz eğlence dozu yüksek oluyor Ender abiyle.
Biraz yani şunu da hani söylemeden geçmeyeyim. Benim de Daçka mezunu arkadaşlarım var. Bana kızarlar çünkü. Yazın tatil yaptığımızda vesaire kendi arkadaşlarımı senin formanla <laughs> tatilde <laughs> görmek beni şaşırtmıştı. Yani o desteği hala gördüğünü söyleyebilirim ben.
Ya o Darüşşafakalılıkla ilgili bir şey olduğu için o çok farklı ve özel bir bağ var aslında hepimizin arasında.
Takımdan ayrılmış olsan da.
İsmi konulmayan ama herkes onu birbiriyle birbiri arasında hisseder yani onu. Sen de öyle bir olaya denk gelmişsin diyebiliriz.
Evet, ben de Fahri olarak <laughs> senin için öyle hissediyorum diyeyim. Çok yakın zamanda diliyorum Anadolu Efes formasıyla da seni yeniden sahada. Yani seni yeniden sahada görmek zaten en büyük temennilerimizden biri.
Ben de özledim açıkçası artık.
Yani tabii topsuz idman yapıyorsun ama onun şeyi ayrıdır diye düşünüyorum özlemi.
Bu dönemdeyken aslında basketbol dışında da kendime ayırabileceğim biraz fırsat, zamanım oldu aslında. Onu da bu süreçle birlikte değerlendirince hem tedavi sürecimi hem rehabilite sürecimi hem de kendime aslında ayıramadığım, çünkü çok üst üste maçlar oynadığımız için uzun senelerdir birazcık da dinlenme gibi buldum. Ve bu fırsattan sonra işte birazcık da basketbol özlemim de arttı. Çünkü çok Hep aynı şeyler tekrara düştüğü zaman birazcık da iş heyecanını kaybedersin ya. Aslında onu da bu süreçte hep özleyerek, hep basketbol olan motivasyonumu arttırarak hani bunu bir ikinci dönem olarak kendi kariyerimde görüyorum. Ve o motivasyonla, o misyonla çalışıyorum. Yani inşallah çalıştığımızın emeklerinin karşılığını alırız. Ve aslında heyecanlıyım yani güzel bir şeyler olacak gibi hissediyorum.
Ya bahsettiğin şey şu açıdan da çok oturuyor insanın kafasına. Çocukluğundan beri hayatında olan bir şeyden uzak kalmış oluyorsun. Ama yeni bir heyecan da tabii ki bizleri de heyecanlandırıyor senin için.
Tabii bakalım artık göreceğiz nasıl olacağını.
Evet, yeni dönemini Doğuş Özdemiroğlu'nun kariyerinde merakla bekliyoruz. Hem Efes'te hem milli takımda elbette. Ekleyeceğim bir şey yoksa yavaş yavaş.
Ay, teşekkür ediyorum. Biraz fazla kahve içmişiz gibi ben biraz <laughs> terledim çünkü.
Biraz tabii stüdyomuz da sıcak ama seni de hasta etmemişimdir umarım.
Evet.
Öyle de bir otoparktan biraz
Yok yok, bugün şu yakın bir otopark söyledim bana yürürken. <laughs> Belki orada hasta olmuş olabilirim yani.
<laughs> yani Efes kulübünden de öyle bir şey olursa özür dileyim <laughs> şimdiden.
Yakın zamanda oynamayacağım için çok <laughs> fark edilmez, merak etme.
Ağzına sağlık tekrar vaktin için teşekkürler Doğuş.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Değerli izleyenler, sizlere de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kia'nın katkılarıyla hazırladığımız Konfor Alanı'nın bu bölümünü noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Kia, movement that inspires.